Başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sayın Başkanlarım, değerli basın mensupları, hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce 6 Şubat tarihinde 11 ilimizi etkileyen asrın felaketinde ve dün meydana gelen sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet, yakınlarına sabırlar ve yaralılarımıza Yüce Rabbimden şifalar niyaz ediyorum. Yeni Türkiye yüzyılında Aksaray'ımızın isteklerine cevap verebilmek, sorunlarını çözebilmek için bugün karşınızdayım aday adayı olarak. Aksaray'ımızın sorunları ne derken, hani Ankara'dan geliyorsunuz, bilginiz var mı derseniz, Aksaray'dan hiç kopmadım. Toprağımdan, memleketimden hiçbir zaman uzak kalmadım. Bu yüzden de olabildiğince konuya hakimim. Bizim Aksaray'ımız çok özel bir memleket ama gelişmeye açık, gelişmeye aç bir memleket ve bunu bir an önce ortaya koymamız lazım. En önemli sorunumuzun tarım memleketi olarak su olduğunu düşünüyorum. Bir an önce Konya'daki yaşadığımız obrukların oluşup verimli topraklarımızı kaybetmemek adına özellikle Kızılırmak'tan Aksaray'ımıza bu su akışını sağlayarak burada ciddi bir su sıkıntısını çözmemiz gerekiyor. İkinci en önemli benim yani Rabbim nasip eder, hemşehrilerim takdir ederse geldiğimde demir yolları, yani biz ticaretle uğraşan bir halkız aynı zamanda ama demir ulaşım konusunda sıkıntılarımız var. Bunu demir yoluyla Ulukışla'ya bağlayarak özellikle ticaret anlamında bu yükün azaltılmasından yana elimden geleni yapmaya çalışacağım. Üçüncü konu, tarihi ve kültürel değerlerimiz çok fazla. Bunlar zaten tanıtılmaya başlandı ama bunu ulusal ve uluslararası organizasyon anlamında minimal bütçelerle hayata geçirmek taraftarıyım. Çünkü bir şehir ne kadar tanıtılırsa ekonomiye de o kadar katkısı olacağını düşünüyorum. Diğer en önemli konumuz da bugün Türkiye'de ekonomide en yüksek payı alan kaplıcaların olduğu illere baktığımızda Aksaray'ın da bu şifalı sulardan bir cazibe şehri haline getirilmesi, yanında da inanç turizminde de ilerleyerek ekonomiye ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ama tabii burada bir kadın kimliğiyle yer aldığım için 81 ilde başlayan Kadın Emeği İstikbali Programı Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında kadınlarımızın kadın kooperatifleriyle Türkiye'de ekonomiye, kırsal kalkınmaya katkısını sağlayarak güçlü kadın, güçlü aile ve güçlü toplumun temelini oluşturmak için elimden geleni yapacağıma burada şerefim üzerine söz veriyorum. Sözlerimi bitirirken dediğim gibi yeni Türkiye yüzyılında Aksaray'ıma hizmet etmek için burada aday adaylığımı yaptım. Karşınızdayım. Allah'a emanet olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.